Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tukaş Gıda'yı inceleyeceğiz. Tukaş'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle son fiyat hareketlerine bakalım. Özellikle Mayıs ayıyla birlikte güzel bir çıkış yaptığını, on üç seksen bire yükseldiğini, devamında düşüş, düşüş sonrası burada bir miktar yatayda kalsa da zirveyi aşamamış, yani şurada gördüğünüz direnç seviyesini aşamamış ve ardından desteğin kırılmasıyla satış baskısı altı otuz iki seviyesine kadar sürmüş. Zirveden yüzde ellinin üstünde bir düşüş, devamında bu trend bir başlatmış. Düşüş kanalı kırması da yükseliş hareketi sürmüş. Özellikle Cuma günü dokuz seviyesinin üstüne çıktı. dokuz nokta sıfır dört en yüksek seviyesini görmüştü. Ancak devamında oluşan satışlarla da günü sekiz seksen dört seviyesinden kapattı arkadaşlar. Burada görüntü gayet güzel, pozitif, pozitif bir sinyal oluşmuş, düşeni kırmış, E M A'ların üstünde kalarak da trendini devam ettirmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi burada trend devam ettiği için isteyen arkadaşlar şu anki seviyelerden alır. İsteyen arkadaşlar düzeltme bekler alır ki böyle bir düzeltme olması durumunda sekiz ve yedi elli seviyeleri bizim yakın destek olarak takip edeceğimiz rakamlar. Özellikle sekiz seviyesi, şurada gördüğünüz trend çizgisine denk gelen sekiz seviyesi kırılmadığı sürece trend kaldığı yerden devam eder. Yani düşüş sekiz seviyesine olsa bile arkadaşlar sekizin kırılmadığı sürece trend tekrardan bu direnci aşıp yükseliş hareketini sürdürecektir ki önünde de bir dokuz sıfır dört direnci oluşmuş durumda. Yani kısa vadeli burada dokuz sıfır dört direnci var. Direncin üstünde de yükseliş hareketi on elli altı seviyelerine kadar devam edecektir. O yüzden isteyen bu seviyeden alır, bu seviyeden riskli ben almam derseniz düzeltme bekleyebilirsiniz. sekiz ve yedi ellide yakın destek seviyeleri bu seviyeye gelmesi durumunda da kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada daha önce geçemediği bir direnç noktası varmış. Son fiyat hareketlerinde bunu geçmiş. Tekrardan bu dirence yaklaşmış. dokuz nokta sıfır dört direncinin aşılmasıyla birlikte burada yukarı yönlü hareketler on elli altı seviyesine kadar sürebilir. Kısa vadede arkadaşlar bu da size bu seviyelerden alım yapmanız durumunda yüzde on beşin üstünde bir getiri sunabilir. Ancak bu on elli altı seviyesi önemli. Çünkü yükseliş hareketin devam edip etmeyeceğini bize bu hareketin üstündeki kapanışlar söyleyecek. Buralardan satışlar olabilir. Neden satışlar olabilir onu da söyleyeyim. Bu düşüşün yüzde elli düzeltmesine tekabül ediyor. Yani Fibonacci'de sıfır nokta elli seviyesine denk geliyor. Buradan kar realizasyonları olması muhtemel. Eğer burada kuvvetli satışlar olmaz, trend devam ederse de on ellinin üstünde kapanışlar görmemiz durumunda da on bir yetmiş dört devamında da en son zirvesi yani tepe noktası on üç nokta seksen bir seviyesi hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Uzun vadede bu zirve üstünde günlük kapanışlar görürsek de on sekiz yirmi seviyesi Tukaş tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir.
Şöyle kısaca bir hemen toparlayayım. Düşüş sonrası kanal kırılmış, yani düşüş trendi kırılmış. Trend hala devam ediyor. Burada bir yükseliş trendi başlatmış. Öncelik bir düzeltme yapacaktır. Düzeltme de bizi sekiz seviyesine satışlar olsa bile on elli altıya kadar götürebilir arkadaşlar. Burası tamam mı devam mı noktası kritik bir eşik. Yükselişin sürmesi için bunun üstünün hareketlerin sürmesi gerekiyor. Daha doğrusu momentumun devam etmesi gerekiyor. Buradan satışlar olabilir. Bu trend çizgisine tekrardan düşebiliriz. Sorun olmayacaktır. on elli altı üstündeki günlük kapanışlarda on bir yetmiş dört on üç seksen bir seviyesi hedeftir. Uzun vadede zirve üstündeki kapanışlarda günlük e, yukarı yönlü hareketin devam etmesi durumunda da on sekiz yirmi bandı hedef fiyat olarak Tukaş tarafında takip edilebilir arkadaşlar. Tukaş teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.